Niye sen geldin ya?
Eşekliğimden. Yolun bundan sonrasında da katırla devam edeceksin.
Ya ben Yusuf'u bekliyordum da.
Sen daha çok beklersin. Ya Yusuf'un işi çıkmış, ev taşıyor. Daha ne kadar süreceği belli değil dedi. Aradı, kızı sen alıver diye rica etti. Ha illa Yusuf'u bekleyeceğim diyorsan da buyur bekle.
İyi yani tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsun, ben de teklifini kabul ediyorum. Okey.
Israr mı? Kızım ben başka bir dilden mi konuşuyorum? Neyse Yusuf'un hatırı olmasa seni şurada bırakırdım da. Ağırmış. Senin annen memleketten taş mı gönderdi?
Canım siyah doldurmuş yine böreği çöreği.
Yapma ya. Sarma var mıdır?
Aa kesin vardır. Benim annem şahane sarma yapar. Ama asıl bir patlıcanlı böreği var. Aklını kaybedersin. Bizim memlekette meşhurdur annemin patlıcanlı böreği.
Patlıcanlı.
Evet.
Kokuyor da ha.